Ya. Geçilmeyen Çanakkale bile geçerler abi.
Atlıyı vurdum mu? 25 canı gitti. Benim uçak almam lazım ya.
Return to the combat area.
Oyun kaderini değiştiririm hacı be. Bir uçağı bulacağım. Lan abi. Hadi öldür de uçak.
Sikeceğim bak ha, sadece hit yiyorum ya.
Gayret edin abi. Ortadakini öldürüp de ben alayım abi. Ya uçak geliyor ha, bombalasın uçağı.
Abi bu attaki adam ölmüyor ya. Sikerim. Vuruyorum.
Gördüm herifi. Hadi öldür ya. Bir canım kaldı gerizekalı.
Bak abi vuruyorum vuruyorum işlemiyor. Gene delleniyorum ben.
Öldür.
Dellenme saatim geliyor amına.
Oğlum adam ölmez tabi lan. Şey almış. O adam öldürmek çok zor. Öldün.
Ne almış?
Ya unuttum. Zırh almış, üstüne ata binmiş. At zaten tanktan daha güçlü anasını satayım. Lan hadi öldürün lan, ortada duruyorum ya.
Ha, trende patlattılar.
Şu sniper'a bir ateş yapalım, gitti ya. Ulan öldürün beni gerizekalı, vursana.
O kim lan o uçağı dibimize soktu geri. Patladı amına.
Şimdi yedim sizi. Kimseyi de öldürmedik.
4 defa öldüm Can abi ya.
Valla ben 0'a 1. Uğur sniper mısın?
Evet.
Düşmanın olabileceğini düşündüğün yerlere şey atsana. Flek.
Attım.
Tank geliyor bir tane, onu gördüm. Orada çok kimse yok. A'nın olduğu yere dalmam gerekiyor. Sağ köşeyi biraz bombalayacağız. Orada bayağı bir...
Abi bu adamlar ben amına koyayım ben bu takımın ya.
Küfür etme, küfür etme.
Abi böyle salak takım olamaz ama ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi.
Dağınık oynuyorlar. Ne savunuyorlar. Ne bayrakta duruyorlar. Ben de durmuyorum.
Kardeş herkes beceremiyor. Levellere bak tapla. Kaç level millet? Oğlum 2 level adam var ya bizim takımda.
We have lost objective Apples.
Bırak da olsun o kadar.
Bir level var abi.
<laughs> Şimdi o cehennemlere, şunlara bir cehennem göstereyim.
Bak yazmış adam. Treni kullanan elini sikim yazmış.
Tamam, şimdi onların ağlama zamanı. Ölürsen arka kuyruğumda, bende de o da. Kuyruk nişancım ol. Uçak gelirse vur indir ya.
Ben sahalardayım abi.
Sen bilirsin.
Bir asker görüldü.
Neyse öyle. Oğlum vur şunu lan. Kuyruktaki gerizekalı aşağıdakini ateş ediyor ya. Arkamızda uçak var, aşağıdakini ateş ediyor. Ben uzaya çıkıyorum. Tamam, zaten en üstteymişiz.
Ya abi siz şaka mısınız ya? Ya oraya gitmek için de ölüm ya. Habire oraya gitmek için ölüm ya.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Half of the enemy
Dikkat eyleyin!
Sağda
Bir asker!
forces are gone.
düşman yok lan.
Yok işte dağınıklar. Çok dağınıklar. Bizimkiler de öyle. Dağlara bak abi, dağlarda oynuyorlar genelde. Eteklerde.
Hava kuvvetleri iş başında. Düşman supportlarına.
We have lost the sector.
Abi ben bu oyuna gerçekten söverim ya. Abi çok kötü ya.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum. Düşman askeri görüldü.
Bakalım chatte ilk kim söyleyecek bize? Ya senin gibi kuyrukçuya şimdi. Oğlum vur lan şunu. Allah senin belanı versin ya.
Abi vurdum hiçbiri değmiyor ya. Çıldıracağım ya. Lan abi adamı kafasına tutuyorsun değil mi? Vurursun eğimle aşağı vücuduna gelir değil mi? Hiç vurur. Hiçbir şey yok abi. Çok saçma ya. Ya adamı kafasına tutarsın eğim aşağı gider değil mi abi, yukarı gitmez. Aşağı gider vücuda değer.
Dikkat eyleyin, şu onların askerlerinden biri.
Lan bunda hiçbir şey değmiyor ya, kafaya tutuyor. Ne hit vuruyor ne bir şey oluyor.
Oğlum vur şunu artık geri zekalı ya. Senin uç kuyruğuna sokayım ben ya. Neyse yazmayacağım aptal mı aptal ya. Zaten aptal olduğunu herkes biliyor ya. Pilot sür pilot hadi diyor. O da bana gıcık veriyor aklı sıra. Şeytan diyor al küçük uçağı. Ne var ne yok hepsini indir. Hiçbirini uçurtturma da neyse. Oğlum oyuna başlayalı 5 dakika oldu, birinciyim lan. <laughs>
Bıçakladım. <laughs> Bıçak güzel oluyor ya Can abi.
Ya Allah için şunun arkasına gel ya. Bu salaklarla uğraşıyorum ya.
<laughs> Ölürsem geleyim.
Bir düşman askeri görüldü. Şurada hasım askeri.
We have lost objective Apples.
50 attackers remain.
Geldi bir tanesi zaten. Ha, aşağı ateş et oğlum, bir uçağa ateş etme lan. Ya senin ben var ya.
Benim yanıma da gelmiş makinalıyla dağdan tarıyor ya. Ya abi bu takımlar harbi mal ya. Ben sniper'ım gelmiş yanıma makinalıyla tarıyorum milleti ya.
Beni kim öldürecek ya?
Ya komedi ya bunlar.
Ya arkadaş ya.
O tarafta bir hasım askeri.
Lan abi şaka mısın?
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
We have lost the sector.
Ben kolsuzum ya. Vallahi ben kolsuzum amına. Woohoo! Ben onu aldım, o beni aldı. Geliyorum, arkanda kimse var mı?
Var.
Söyle insin.
Hey.
Dikkat! Düşman askeri!
Bak gelmiyor mu?
Hasım askeri o tarafta.
50 attackers remain.
Kime diyor lan bu 23 beni?
Öleceğim ha.
9 kişi öldürmüş hala pilot pilot deyip duruyor gerizekalı. Kaç? Kaç level? 4 level. Tüy. Vurma kardeş, vurma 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 lan, niye ateş ediyor? Oğlum ateş etme, bizi öldürsünler lan. Gerizekalı.
<laughs> Uçaktayım ha.
Vallahi ya.
Ölürsem ben de ölürüm.
Benim uçağımda mısın?
İnmiyor ki adam, ben F2'ye geçeyim.
Kardeş ölmezsen diye bir şey yok. Adam ateş etmiyor ki ne? Ha. Ha.
<laughs> Tamir dedi.
Etmiyor bak. Silah sesi duyuyor musun?
Yok. E ne yapıyor bu? Görmüyor demek ya abi. Görse niye sıkmasın adam?
Ya arkasındaydı az önce, sıkmadı. Adam önümüzden dolaştı, sıktı bize.
Adam aldı seni. <laughs> 23.
Ne alacak abi? 23 ama aldı bize.
He, 23 mayın aldı.
12 kişi öldürdü. 3'ünü beni zaten öldürdü herif.
We have lost objective Apples.
Ya ben uçağa çağırdın amına koyayım. Öldük.
20 attackers remain.
Ya bu takımdan olmaz.
İki defa daha ölürsem kendi levelini geç. 3 defa daha ölürsem senin levelini geçiyorum. <laughs>
Ben 53 kill ne ara aldın Can abi?
Aldık işte, yaptık bir şeyler.
Ha, uçakla atıyorum bombayı amına koyayım. Pata küte düşüyorlar.
Ne yapayım kardeş, uçağı yukarı çıkarttım çay mı içeyim? Tabii ki aşağıya bomba salacağım.
We have lost the sector.
Bunda.
Ya abi bu takım harbi mal ama ya. Gerçekten mal takımla oynuyoruz ya. Lan abi fırsat vermiyorlar ya. Her yerde ölür mü insan amına koyayım ya. Lan bunlar yüzünden biz de ölüyoruz lan. Nereye yatsam adamlar alıyor ya sağdan soldan.
Önünde. Dört nala de.
Şu bayrağın önünde atı bir şaha kaldırmıyor ya. Çok güzel gözüküyor.
Devre. İlki.
Hadi. Oo, her yerde sniper var.
Haydi. Devre.
The enemy has reached the final objective.
Dikkat eyle. Hadi gidelim. Hadi. Hadi hadi.
Ah, atı öyle bir yere soktum ki.
We have lost objective Apples.
Bu az önce bana bir şeyler söylüyordu ya.
Abi burada savunma oynamayacaksın ya.
Bir tayyareye doğru bakıyorum.
Burada en iyi saldır abi.
50 attackers remain.
Ya.
Hekimoğlu dedem.
We have taken objective Apples.
Oo, kaybettik bile ki oyunu.
We have lost objective Butter.
Bitti bitti oyun.
Adama bakıyordum kafasını uçurdular lan hocam.
We have lost objective Apples.
Arkadan yedim ya. Base'deyim ha.
Hı. Mermi yok şimdi. Mermi ver lan. Lan mermi ver lan. Nerede bu mermi? Al öldü.
20 attackers remain.
Sen ne yapıyorsun abi burada yatıyorsun? Oğlum o elindeki şey lan. Emre Yıldız. Bak hele ya. Abi kaç lira bu Emre Yıldız? 39 lira. Lan ne kadar oluyordur bu ya? Mermi at lan, mermi at. Kemire mermi at. 3-4. 3-4'e bas. 3-4'e bas. Tamam sağ ol. Çok iyi.
Amına koyayım. Bunlar hatta beni nasıl kolaylıkla öldürüyor böyle ya. Amına koyayım biz vuruyor vuruyor adam ölmüyor ama hatta.
We are losing objective Butter.
Bitsin artık amına koyayım ya.
Victory! Soldiers, be proud. Our defenses are holding.
Abi bir daha saldırı oynayak kurban olayım ya.
We have shown the British that might is nothing compared to faith.
Girmeyek bir daha savunmaya.
Keep your heads high and be ready.
Gerizekalılar. Sırf Türk diye giriyorlar abi. Özeniyorlar. Yeni yeni oyuna başlıyorlar. Bunlar yüzünden biz ölüyoruz ya.
Tankı sen mi aldın?
He.
Return to the combat area.
We have lost objective Butter.
Abi nasıl kaybediyorlar B'yi ya?
Şimdi eşek gibi çıkacağım yani. Görüş açım yok.
We are losing objective Apples.
Zırhım
We have lost objective Apples.
Lan tank bile bize ateş ediyor.
Abi ben B'ye girdim. Tankla aldım B'yi.
A'dayım, sıkıştırdılar beni. Tank var burada.
We have taken objective Butter.
Bir düşman askeri görüldü.
Abi sniper çok şey bunda ya. Alışmak zaman istiyor.
Ben geliyorum A'ya.
Hadi yürü.
Abi tank kimse işlemiyor amına koyayım ya.
Tank alacağım şimdi.
A sentry kit is available near your location.
Sakin. Hadi yürü.
We have taken objective Apples.
Aldım abi.
Bizim burada ya.
Amına kodumu piçleri. Dinamit yedim ya. Ya kimse yok ya. Boş oynuyorum ya. Bak B'yi ben aldım. Gittim A'yı geri aldım. Kimse yok abi. Adamlar cirit atıyor.
Valla C'de de ben uğraşıyorum.
We are losing objective Charlie.
Allah be. Neyse bir tane bıçakla aldım. Pusun diyor bak. Bir de yazmış kim o bu işte.
Lan tam çakıyordum bitti.
Brothers, be noble in defeat, be humble. Though the British rejoice, these lands cannot be owned. These sands will always be free. Now march back to our homelands and walk with pride.
Bir işin gelim ya.
Bir yenilgi daha.
Though the Allies were